Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videoda Running fix ve Back bearing konularını konuşacağız. Bunlar biraz daha ileri navigasyon konuları. Artık adım adım bu seviyeye geldiğinizi tahmin ediyorum. Eğer videoları sırasıyla her zaman söylediğim gibi dikkatlice izleyen arkadaşlar bu seviyelere artık yavaş yavaş ulaşmış olması gerekiyor. Ama geçen videoda unuttuğum, daha doğrusu söylemeyi atladığım bir konuyla başlayalım videomuza. üç noktadan kerteriz alarak konum belirlemeyi anlatmıştım geçen videoda. Mesela şöyle düşünelim. Pendik Trilye seyrimiz üzerinden gidiyoruz hala. Ne Trilyeymiş, aylardır henüz varamadık. Şurada da gördüğünüz gibi Pendik Trilye e, seyrimizin ilk etabında kerteriz alabileceğimiz üç nokta belirledim. Birincisi Tuzla açıklarındaki Hayırsızada Feneri, Sivrikaya Feneri ve Bozburun Feneri. Bu üç noktadan kerteriz alacağım. Yani teknemle herhangi bir noktadayım. Bozburun Feneri'nden kerteriz aldım. Sivrikaya Feneri'nden kerteriz aldım. Şu kerteriz el pusulasıyla. Bir de Hayırsızada Feneri'nden kerteriz aldım. Ve bunların kesiştiği küçük üçgenin içindeyim diye mevki koymuş oldum. Ama dediğim gibi geçen videoda e, dikkatinizi çekmeyi unutmuşum. Burada Burak Nizam Bey bu konuya dikkat çekti bir sorusuyla, o videonun altına yaptığı bir yorumla kendisine ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Burak Bey dedi ki, peki biz bu üç noktadan kerteriz alırken aynı zamanda teknemiz de seyrine devam ediyor. üç noktadan kerteriz alırken mesela Hayırsızada'dan kerteriz aldım. Ondan sonra döndüm Sivrikaya burnundan, e, fenerinden kerteriz aldım. O sırada Hayırsızada feneriyle olan kerterizim bozuldu. Döndüm tekrar Bozburun fenerinden kerteriz aldım. Bu sefer Sivrikaya fenerinden aldığım kerteriz bozuldu. Çünkü teknem ilerlemeye devam ediyor. Bunun konum belirlememize bir etkisi var mıdır diye bir yorumda bulunmuştu. Evet, kesinlikle var. Şimdi eğer üç noktadan kerteriz alacaksak öncelikle şunu bilmemiz lazım. Baş kıç ekseni teknenin şöyle, yani bir yerde izlediğimiz rota çizgisi.
Ve bu başkıç eksenine kerteriz alacağımız objenin yapmış olduğu açı var. Mesela Hayırsızada fenerinin açısı şöyle. Kerteriz açısı. Oldukça dar. Hatta yirmi beş derece civarında diyebiliriz. Sivrikaya feneri yaklaşık doksan derece açıda. Bozburun feneri ise bir otuz otuz beş derece açıda. Bu kerterizlerden teknemiz ilerlemeye devam ettiği için bizim rota hattımıza en büyük açıda olan kerteriz en hızlı değişir. Dolayısıyla onu ben mesela şurada neredeyse doksan derecelik şu, şu noktada aldığımı farz edelim. Tam teknenin orta noktasında aldığımı farz edelim. Yaklaşık bir altmış derece civarında. Yani bu kerteriz, Sivrikaya kerterizi Bozburun fenerinden aldığım kerterize göre daha hızlı değişir. Dolayısıyla kerteriz almaya ben bu açının en küçük olduğu kerterizlerden başlayacağım. Önce Bozburun kerterizini alacağım. O daha küçük. Sonra Hayırsızada kerterizini alacağım. O biraz daha büyük. En büyük açı Sivrikaya kerteriziyle. Dolayısıyla en sonda Sivrikaya kerterizini alacağım. Son kerterizi aldığım anda da saatime bakacağım. Diyelim ki saatimde on iki on sekiz. Ondan sonra harita başına gideceğim. Aldığım üç kerterizi harita üzerinde işaretleyeceğim. Kerteriz hatlarını çizeceğim ve onları kesiştirmeye uğraşacağım. Onların kesiştiği nokta veya oluşan küçük üçgenin içindeyim ben diyeceğim. Ama saat on iki on sekizde ben oradaydım diyeceğim. Yani teknem biraz ilerlemeye bu esnada devam ediyor. Aradan on dakika geçti ben bu işlemleri yaparken veya beş dakika geçti. Harita üzerinde konumlumu, konumumu bulmam, işte kerteriz hatlarını çizmem, onları kesiştirmem. O zaman diyeceğim ki beş dakika önce, yani saat on iki on sekizde ben şuradaydım diyeceğim. Şu noktadaydım diyeceğim. Ama şimdi aradan beş dakika geçti. E benim teknemin hızı belli, izlediğim rota belli. O zaman diyeceğim şu noktadayım. Umarım bu da netleşmiştir. Yani üç noktadan kerteriz alıyorsak veya iki noktadan kerteriz alırken de aynısını yapacağız. Önce bizim başkıç eksenimize en dar açıda olandan başlayacağız. Şimdi bunu bu şekilde açıkladıktan sonra bugünkü konumuza geçebiliriz. Running fix dediğimiz olay. Fix konumumuzu belirlemek. Yani konum tespiti. Running de hareket halinde.
İngilizce run bildiğiniz gibi koşmak. Running koşarken, yani hareket halindeyken tek noktadan kerteriz alarak konumumuzu belirleyeceğiz. Mesela yine Pendik Trilye seyrinin ilk etabında herhangi bir noktadan şu bölgede bir yerdeyim. Konum belirlemek istiyorum. Sivrikaya fenerinden kerteriz alacağım. Pusulamla, el pusulamla, kerteriz pusulamla Sivrikaya fenerine baktım. iki yüz on derece gördüm. iki yüz on derece. Yani Sivrikaya fenerinden aldığım kerteriz iki yüz on derece. Hemen geliyorum yön skalanın içine yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on derece. Şu nokta. Buraya şöyle kerteriz hattımı çiziyorum. iki yüz on derece. Ve bunu Sivrikaya fenerinin üzerine taşıyacağım. Evet, taşıdım. Ve buraya kerteriz hattımı çizdim. iki yüz on derece. İzlediğim rota belli zaten. Ama bu rotadan sapıp sapmadığımı da bu şekilde konum belirleyerek bulmuş olacağım. Bu işin sonunda. Hızım, teknenin hızı, speed, teknenin hız demek, speed over ground, S O G, S O G, speed over ground, yani teknemin gerçek hızı, yani uydudan aldığımız hız bilgisiyle eşit olan hızı. Akıntıdan, rüzgarın etkisinden, sürüklenmeden, dalganın bizi yavaşlatma etkisinden vesaireden tamamen bağımsız teknenin gerçek hızı, speed over ground. Bu da sekiz knot olduğunu düşünelim. İlk kerterizi aldığım zamanı yazıyorum kerterizin yanına. on üç otuzda ilk kerterizimi aldım. iki yüz on derece Sivrikaya fenerinden. Yarım saat sonra bir kerteriz daha aldım. O da yüz otuz derece olsun. on üç otuzda ilk kerterizimi almıştım. iki yüz on derece. Yarım saat geçti aradan. Saat on dörtte ikinci kerterizimi aldım. Yine Sivrikaya fe-, fenerinden. O da yüz otuz dereceydi. Onu da hemen yön skalasının içinde belirliyorum. doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Şurası Yön skalasının içine o kerteriz hattını da çizdim. Ve o kerterizde yüz otuz derece kerterizinde Sivrikaya fenerine harita üzerinde çiziyorum. İşin mantığı şu. Saat on üç otuzda Sivrikaya fenerinden iki yüz on derece kerterizini aldığımda ben şu kerteriz hattının daha önceki videoda da konuştuğumuz gibi üzerinde herhangi bir noktadayım. Ondan sonra yarım saat sonra bir kerteriz daha aldım. yüz otuz derece yine aynı noktadan Sivrikaya feneri üzerinden kerterizimi aldım. Saat on dörtte de şunu da parantez içinde on dört sıfır sıfır yazalım. Şu ikinci aldığım kerteriz hattının üzerinde herhangi bir yerdeyim. Bunu bulmak için de, tam konumumu bulmak için de saatteki hızım sekiz mildi. Yani saatte sekiz mil yol kat ediyorum. E, yarım saatte benim kat edeceğim mesafe bunun yarısı dört mil olacak. Şu haritanın kenarındaki mesafe ölçümünü daha önceki videolarda anlatmıştım size. Burada pergelimi ben dört mil olarak, yani yarım saatte kat ettiğim mesafe kadar açıyorum. Ondan sonra şu ilk aldığım kerterizle rota çizgimin birleştiği yerden şöyle bir mesafeyi işaretliyorum. Şu noktadan şu noktaya kadar. Ondan sonra ilk aldığım kerteriz hattını paralel cetvel vasıtasıyla şu mesafemi belirlemek için koyduğum rotam üzerindeki noktaya taşıyorum. Ve bu hattı çiziyorum. Yani şu birinci kerterizimle bu yeni çizmiş olduğum birinci kerterize paralel hattı belirlemiş oldum harita üzerinde. Dolayısıyla bu birinci kerterizi mesafem kadar taşıdığım, paralel olarak taşıdığım hat ile ikinci aldığım kerteriz hattının kesiştiği noktadayım ben. Saat on dört sıfır sıfırda. Şu noktadayım yani. Buna running fix deniyor. Tek noktadan iki kerteriz alıyoruz. Bizim için önemli olan teknenin hızını ve rotasını bilmemiz önemli. Yarım saat arayla veya on beş dakika arayla da yapabilirsiniz. Bu sefer on beş dakikalık sürede mesela ilkini on üç otuzda aldınız. İkinci kerterizi on üç kırk beşte aldınız. Arada on beş dakika vakit geçti. Rotanız belli. O rota çizgisi üzerinde on beş dakika, eğer saatte sekiz mil kat ediyorsak on beş dakikada kat edeceğimiz mesafede iki mil olacaktı. Bu sefer pergelimi yan taraftaki skaldan, mesafe skalasından harita üzerindeki iki mil olarak açacaktım. Ve şurada iki mil olarak işaretleyecektim. O şekilde ilk kerteriz hattımın paralelini mesafem kadar taşıyacaktım. Yani geçen sürede aldığım mesafe kadar ve ikinci kerteriz hattımla onun kesiştiği noktayı da o anki konumum olarak belirleyecektim. Buna running fix deniyor. Şuraya yazayım. Running fix. Şimdi bunun Türkçe karşılığını söylemeyeceğim. Bunu nasıl Türkçe'ye çevireceğimi çok düşündüm <laughs> ama bir türlü bulamadım. Eğer mantıklı bir Türkçe bunun karşılığı varsa ve bilen arkadaşlar varsa da, ama zorlama bir çeviride yapmak istemedim. Tüm dünyada bu running fix olarak geçer. Bunu running fix olarak öğrenmenizde de bir sakınca yok. Peki gelelim back bearing olayına. Onun da aynı bu şekilde Türkçe karşılığını bulmaya çalışmanın biraz zorlama sonuçlar doğuracağını düşünerek onu da Türkçe'ye çevirmiyorum. Onu da back bearing olarak öğrenmenizde bir sakınca yok. Tüm dünya onu o şekilde biliyor ve o şekilde kullanıyor. Hani geçen videolarda bu planlamayı ilk oluşturduğumuzda size şeyden bahsetmiştim. Şimdi Pendik Limanı'ndan çıktık. Daha öncesinde harita üzerinde iki yüz otuz derece rota çizeceğimizi belirledik. O rota çizgimizi çizdik. Ondan sonra varyasyon, deviyasyon hesaplarıyla pusula rotamızı hesaba kattık ve iki yüz yirmi dört derece pusula rotasını bulmuş olduk. Ama daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi burada herhangi bir akıntı olabilir. Bizim öngöremediğimiz bir akıntıya maruz kalacak olabiliriz bu rotayı izlerken. Veya ve veya rüzgarın bizi rotamızdan saptırma. Mesela şu yönden bir rüzgara maruz kalıyoruz. Sancak tarafımızdan gelen bir rüzgara maruz kalıyoruz. O rüzgar bizi rotamızdan bir miktar sapmaya zorlayacaktır. Ve tahminen onu kompanse edebilmek için de bir miktar rüzgar üstüne dümen tutmanın gerekliliğinden bahsetmiştim. Ama bunun ne kadar olacağı, akıntının ve rüzgarın bizi rotamızdan ne kadar saptırdığını tam birebir olarak hassas bilebilmem Seyre çıkana kadar mümkün değil. Ancak olabildiğince yaklaşık tahminlerde bulunmaya çalışıyorum. Hava raporlarını, pilot kitapları, işte varsa, e, akıntı atlasını vesaireyi kullanarak. Ama bu back bearing olayını eğer doğru kullanmayı öğrendiğinizde hem rotanızda, belirlediğiniz rotada düzgün bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak, hem de bu rotadan herhangi bir sapmaya, herhangi bir dış etkiyle, dediğim gibi rüzgarın ve veya akıntının etkisiyle bu rotadan sapmanıza neden olacak bir durum söz konusuysa da onun sizi ne yönde ne kadar saptırdığını da tespit etmenizi sağlayacak. Şimdi şöyle düşünün. Pendik'ten çıktık. iki yüz yirmi dört derece pusula rotasında ilerliyoruz. Ama şu şekilde de ilerleyebilirim ben. Diyelim ki kuzeybatıdan sert bir rüzgar var. Aynı yönden sert bir de akıntı var. O zaman ben şöyle rotamdan saparak ilerlerim. Ama iki yüz rotamdan sapmış olmama rağmen iki yüz yirmi dört derece pusula rotama rota tutmaya da devam ederim. Yani teknem böyle gideceğine şu şekilde gitmeye başlar. Bunu belirleyebilmek için bu back bearing yöntemini kullanıyoruz. El pusulasıyla ben çıktığım Pendik limanını sürekli gözlemlediğimde, ta ki o artık gözden kaybolana kadar gözlemlediğimde benim bu kerterizim ne olması lazım? Benim izleyeceğim rota iki yüz yirmi dört dereceydi. Tam bunun yüz seksen derece tersi olması lazımdı. O da ne oluyor? kırk dört derece. Yani ben herhangi bir noktadayken bu rotam üzerinde Pendik'e baktığımda el pusulamla kırk dört derece kerteriz almam gerekiyor. Ama dediğim etkilerden dolayı rüzgar ve veya akıntının etkisiyle ben bu rotamdan sapıyorsam benim bu back bearing dediğim ayrıldığım limandan, ayrıldığım noktadan aldığım kerterizim de sürekli değişir. Şu şekilde bir sapmam varsa kırk üç derece görürüm. Bir süre sonra kırk iki derece görürüm. Bir süre sonra kırk bir derece görürüm. Bu back bearing, yani ayrıldığım noktadan aldığım kerterizi sürekli değişiyor görürüm. Eğer ben pusula, e, rotamı harita üzerinde belirlediğim rotamı takip ediyor olsam sürekli değişmeyen kırk dört dereceyi görmem lazım. Şu şekilde el pusulasıyla Ayrıldığım limandan aldığım kerterizin. Eğer bu değişiyorsa benim bu değişimi kompanse etmek için mesela buradaki örnekte eğer bu kerteriz değeri azalıyorsa sürekli, demek ki ben iskele tarafa doğru kayıyorum demektir rotamdan. Sapıyorum demek. Onu kompanse edebilmek için bir miktar sancağa dümen kırmam lazım. Yani iki yüz yirmi dört derece pusula rotasına değil, iki yüz yirmi altı dereceye, iki yüz yirmi yedi dereceye pusula rotasına dümen tutarım. Tekrar back bearing'ime devam ederim. Baktım bu iki üç derecelik kompanse etmek için dümeni sancağa fazladan kırmamın etkisiyle back bearing'im değişmiyor artık. kırk dört derece. Tamam, bu benim bundan sonrası için seyrimin ilk etabı boyunca dümen tutacağım rotadır. Baktım hala değişiyor bu. Bu sefer azalmıyor da çoğalıyor. Demek ki fazla kompanse etmek için sancak tarafa dümen kırmışım. Bu sefer rotam şu şekilde kuzeye doğru değişiyor. O zaman o üç derece sancağa fazladan tuttuğum rotayı azaltırım. iki derece sancağa fazladan rota tutarım. Tekrar kontrol ederim bir süre. Eğer ayrıldığım noktadan kerterizim kırk dört olarak kalıyorsa heh derim, şimdi rotam üzerinde ilerlemeye başladım. Buna da back bearing deniyor. Onu da şuraya yazayım. Bunu da bu şekilde öğrenin back bearing olarak. Back, geri, arka, kıç taraf, yani teknenin pupası olarak düşünün. Back. Bearing de kerteriz demek. Bu kerteriz pusulasında İngilizcesi hand, el, bearing, compass. El kerteriz pusulası. Back bearing olayı da bu şekilde. Çok basittir back bearing. Rotanızda zaten izleyeceğiniz pusula rotasını manyetik devi, manyetik sapma etkilerini, varyasyon deviyasyonu işin içine katarak bulmuştuk. iki yüz yirmi dört derece. Bunun yüz seksen derece karşılığı neydi? Ona bakacağız. kırk dört derece buradaki örnekte. iki yüz yirmi dört derecenin karşılığı yüz seksen derece zıttı kırk dört derece. Dolayısıyla ben sürekli elimde dümenin başındayken elimde hand bearing compass ile Ayrıldığım noktadan ölçüm yapıyorum. kırk dört derecenin değişmediğini gözlemliyorum. Ha, bir tarafa doğru değişiyorsa, yani bu kırk dört derece azalıyor veya çoğalıyorsa bu demektir ki herhangi bir etkiden dolayı rotamdan sapıyorum demektir. O saptığım yönün tersine birkaç derece artık bu back bearing'im değişmeyene kadar, değişmediğini görene kadar bir miktar dümen, fazladan dümen kırmam gerektiğini anlamış oluyorum. Şimdi özellikle son iki videoda ben size konum, e, temel, öncelikle geçen videoda temel konum belirleme yöntemlerini bu hand bearing compass vasıtasıyla nasıl yaptığımızı gösterdim. Bu videoda da biraz daha ileri seviye teknikleri üzerine konuşmuş olduk. Ama şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Hani bizim teknenin üzerindeki ana pusulamız, ana manyetik sabit pusulamız varyasyondan, yani coğrafi manyetik sapmadan etkileniyordu. Aynı zamanda teknenin yapısından kaynaklanmış, teknedeki metal ve elektriki, elektroniki aksamlardan kaynaklı bir de deviyasyon diye bir sapmaya daha maruz kalıyordu. Elimizdeki kullandığımız hand bearing kompas ise sadece varyasyondan etkilenir. Yani bunun üzerinden bir yere baktınız, bir kerteriz aldınız, o kerterizi harita üzerine taşıyacaksanız manyetikten true'ya bunu varyasyonu hesaplayarak çevirmeniz gerekiyor. Veya harita üzerine bir hat çizdiniz. Şu kırk dört derece hattı mesela. Onu ben hand bearing kompasta takip etmek için bu kırk dört derece true'yu, yani harita üzerine çizdiğim değeri manyetiğe çevirmem lazım. True'yu manyetiğe çevirmem lazım. Varyasyonu hesaba katarak. Zaten bu çevirme işlemleri ile ilgili manyetik sapma konusunda iki tane peş peşe video çekmiştim. İsterseniz eğer bu konuda e, true'dan manyetiğe veya kompasa nasıl çevrilir veya kompastan manyetikten true'ya nasıl çevrilir kafanızda bir soru işareti varsa lütfen dönün. O videoları tekrar seyredin. Orada detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi bu el pusulası sadece varyasyondan etkilenir dedik. Bunun bir deviyasyon chartı, deviation chartı yok. Buna sadece dediğim gibi dönüşümlerde varyasyon etkisini hesaba katacağız. Ama Bu demek değildir ki ben elime bir tane elektrikli cihaz, özellikle telsiz gibi, cep telefonu gibi yüksek manyetik dalgalar yaratan etrafında bir cihazı bileğime asmışken mesela şu şekilde bir kerteriz almaya uğraşmam bu cihazdan kaynaklanan okuduğum değerdeki aşırı hatalara neden olacaktır. Yani elinizde, cebinizde, bir göğüs cebinizde, gömleğinizin cebinde veya bileğinizde asılı telsiz, telefon gibi objelerden mümkün oldukça bu pusulayla ölçüm yaparken bu pusulayı uzak tutmanızda fayda var. Uzak tutun kesinlikle. Veya bunun gibi elimin titremesini engelleyeyim diye getirip ben bu elimi, bu kerteriz pusulasını tuttuğum elimi teknenin metal direğine yaslayıp da o şekilde kerteriz alırsam o büyük metal parçadan da bu pusulanın bir miktar etkilenmesi söz konusu olabilir. Yani bu pusulayı kullanırken buna varyasyonun etkili olduğunu bileceğiz. Buna herhangi bir şekilde deviyasyon hesabı yapmayacağız, yapamayacağız. Ama elektrikli, elektronik ve büyük metal aksamlardan mümkün olduğunca uzak konumlanarak bu el pusulasıyla kerteriz alma işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu da böyle aklınızın bir köşesinde kalsın. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.